Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Yasemin Aydemir, Fen Bilimleri öğretmeniyim. Bu dersimizde mutasyon ve modifikasyon konusunu birlikte işleyeceğiz. Slaytımızın içinde başlığımız mutasyon ve modifikasyon. 3 tane yan yana şeklimiz var. Bu resimlerden ilkinde 5 tane havuç var. Havuçlar turuncu renkli ve havuçların kökünden gövdesine doğru çok sayıda havuç taneleri çıkmış durumdadır. Yani burada bir sıkıntılı bir durum var. Ortadaki resmimizde beyaz renkli bir Van kedisi var. Van kedisinin bir gözü yeşil renklidir, bir gözü ise mavi renklidir. Burada da bir sıkıntılı durum var. Son resmimizde ise bir geyik görünüyor. Geyiğin boynuzları var, beyaz renkli, gövdesi, tüyleri ve gözünün etrafı beyaz renklidir. Demek burada da bir sıkıntı oluşmuş. Bir sonraki slaytımızın resmine baktığımızda başlığımız bu canlıların nesi var böyle? İlk resmimizde bir gövdeden iki tane kaplumbağa kafası çıkmış. İkinci resmimizde ise bir keçimiz var. Keçimizin 4 tane boynuzu bulunuyor. Bir sonraki slaytımızda yine iki resmimiz var. Başlığımız bu canlılar nasıl oluşmuş olabilir? İlk resmimizde bir yılan var. Yılanın gövdesinden iki tane baş çıkmış. İkinci resmimizde ise bir timsah var. Timsahımız baştan kuyruğa kadar her yeri beyaz renkli. Gözleri ise pembe renkli. Bir sonraki slaytımızın başlığı bu canlıların nesi var böyle? İki tane resmimiz var. Birinci resmimizde civciv var. Civcivin 1, 2, 3, 4 tane ayağı var. İkinci resmimizde ise bir tane çileğimiz var. Çileğimiz çok büyük. Bir gövdeden birçok çilek çıkmış durumda ve çileğin boyutu çok büyük. Bir sonraki slaytımızın başlığı bu insanlar nasıl böyle oluştu? Birinci resmimizde bir erkek kafası görünüyor. Erkeğimiz koyu renk tene sahip, saçları beyaz, kaşları beyaz ve kulaklarından beyaz beyaz büyük uzun tüyler çıkmış. İkinci resmimizde ise bir el görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parmağa sahip bir el var. Bir sonraki slaytımızda başlığımız mutasyon nedir? Maddeler halinde mutasyonun özelliklerine bakalım. Birinci madde. DNA üzerinde meydana gelen ani değişikliklere mutasyon denir. İkinci maddemiz DNA'nın yapısında meydana gelen bu değişiklik canlıda farklı özelliklerin ortaya çıkmasına neden olur.
Üçüncü maddemiz DNA'nın yapısının değişmesi DNA'nın işleyişini de değiştirir. Bu da farklı özellikte canlılar meydana getirir. Dördüncü maddemiz mutasyona neden olan faktörlere mutajen, mutasyona uğramış canlıya ise mutant denir. Resmimizde iki tane DNA modeli görünüyor. DNA modelinin birinde hatalı eşlenmiş bir DNA var. İkinci DNA modelimizde ise eksik eşlenmiş bir DNA modelimiz bulunmaktadır. Bir sonraki slaytımızın başlığı mutasyon nasıl gerçekleşir? Maddeler halinde sıralayacak olursak birinci maddemiz DNA'daki nükleotitlerin karşılıklı kaybolması sonucu mutasyon oluşabilir. İkinci maddemiz DNA'nın bir parçasının koparak kaybolması sonucu mutasyon oluşabilir. Üçüncü maddemiz DNA kendini eşlerken üzerindeki nükleotitlerin değişmesi sonucu mutasyon oluşabilir. Dördüncü maddemizde ise kromozom sayısındaki eksiklik veya fazlalık mutasyona sebep olabilir. Görselimizde 3 tane DNA resmi var. Birinci DNA'da adeninin karşısında timin, timinin karşısında adenin, sitozin karşısında adenin nükleotidi bulunmakta. Demek burada bir yanlış eşleşme söz konusu. Diğerlerinde guaninin karşısında sitozin, timinin karşısında ise adenin nükleotidi var. Bu yanlış eşleşme DNA tarafından onarılabilir. İkinci resmimizde yine bir DNA modelimiz var. Adeninin karşısında timin, timinin karşısında boşluk var. Sitozinin karşısında guanin, guaninin karşısında sitozin, timinin karşısında adenin nükleotitleri eşleşmiş. Burada bir eksik nükleotit var. DNA'daki bu hata da onarılabilir. Üçüncü resmimizde ise DNA molekülünde adeninin karşısında timin, timinin karşısında adenin, sitozinin karşısında guanin nükleotitleri eşleşmiş. Bir sonraki yerde ise bir boşluk var. Yani karşılıklı hangi nükleotitin geleceği belli değil. Onun altında ise timinin karşısında adenin nükleotitleri var. İki iplikte karşılıklı eksik nükleotit var ve bu hata DNA'da meydana gelen bu hata maalesef onarılamaz. Bir sonraki slaytımızda başlığımız mutasyona sebep olan faktörler. 1. Zararlı ışınlar. X ışını, gama ışını, mor ötesi ışınlar, ultraviyole ışınları.
Mutasyona sebep olabilir. İkinci maddemiz kimyasal maddeler. Katkı maddeleri, civa, ilaçlar, antibiyotik, tarım ilaçları mutasyona sebep olabilir. Üçüncü maddemiz aşırı sıcaklık. Ateşli hastalıklar, sıcak ortamlarda fazla bulunma mutasyona sebep olabilir. Dördüncü maddemiz alkol, uyuşturucu ve sigara içerisindeki katran adını verdiğimiz zararlı maddeler mutasyona sebep olabilir. Beşinci maddemiz asitlik yani pH derecesi. Altıncı maddemiz besinlerdeki katkı maddeleri mutasyona sebep olur. Yedinci, hamilelik döneminde röntgen filmi yani X ışını almak, röntgen filmi çektirmek mutasyona neden olur. Bu nedenle sakat doğumlarda meydana gelebilir. Bir sonraki slaytımızda başlığımız mutasyonun özellikleri. Birinci madde. Mutasyon vücut hücresinde meydana geldiğinde yalnızca o canlıyı ilgilendirir, sonraki nesle aktarılamaz. Kanser gibi. İkinci maddemiz üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyon, yumurta, sperm veya polen gibi. İkinci maddemiz üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyon parantez içinde yumurta, virgül, sperm, virgül, polen. Parantezi kapattığımızda yavrulara aktarılır. Üçüncü maddemiz üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyon kalıtsal çeşitlilik sağlar. Dördüncü maddemiz mutasyonlar yararlı ve zararlı olabilir. Bitki tohumlarının fazla olması, çekirdeksiz üzüm yararlı mutasyonlara örnektir. Beşinci maddemiz yararlı mutasyonlar canlının yaşama ve üreme şansını artırırken zararlı mutasyonlar canlının yaşama ve üreme şansını azaltır. Altıncı maddemiz mutasyonların büyük bir kısmı zararlıdır, öldürücü özelliğe sahiptir. Bir sonraki slaytımızda resimlerimiz var. Aşağıda canlılarda mutasyon sonucu oluşan bazı durumlar verilmiştir. Bir tane kız çocuğu var, çekik gözlü, Down sendromlu bir kromozom anomalisidir. Genetik bir farklılıktır. Down sendromlu bireylerin vücut hücrelerinde 47 tane kromozom bulunur. Hemen altında bir alyuvar hücresi var. Orak hücreli anemi mutasyon sonucu oluşur. Bir sonraki resimde bir erkek birey var. Saçları, ten rengi, kaşları beyaz renkli. Albinoluk mutasyon sonucu oluşur. Yani bu kişi bir albino hastası. Gözleri de pembe renkli. Bir sonraki resmimizde yine alyuvar kan hücresi görülüyor.
Hemofili hastalığı mutasyon sonucu oluşur. Altındaki resimde çift başlı yılan var. Yine çift başlı yılanlar mutasyonlar sonucu oluşmuştur. Bir sonraki resmimizde dört boynuzlu keçi var. Dört boynuzlu keçi de mutasyon sonucu oluşmuştur. Bir sonraki resmimizde bir tane beyaz Van kedisi var. Bir gözü yeşil, bir gözü mavi renkte. Van kedilerinin farklı göz renginde olması mutasyon sonucu oluşmuştur. Bir sonraki resmimizde ise altı parmaklı bir kişi var. Bu altı parmaklılık da mutasyon sonucu oluşan bir hastalıktır. Son resmimizde ise tavuk ve kuzularda görülen kısa bacaklılık mutasyon sonucu oluşmuş bir durumdur. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde başlığımız modifikasyon. Çevre etkisiyle vücut hücrelerinde meydana gelen ve kalıtsal olmayan değişikliklere modifikasyon denir. Modifikasyonlarda genlerin yapısında değişiklik meydana gelmez. Genlerin işleyişi değişir. Bir tane sporcumuz var. Belli ki spor yapmış, kol ve vücut kasları gelişmiş durumda. Haltercilerin güçlü kaslara sahip olması modifikasyona örnektir. Sporu bıraktığı zaman bu halterciler vücutları eski haline gelir. Bir sonraki slaytta başlığımız modifikasyona sebep olan faktörler. İlk etki sıcaklık. Resimde Himalaya tavşanı görülüyor. Himalaya tavşanının ayakları, burnu ve kulakları siyah renkli. Himalaya tavşanlarında kürk rengi beyazdır. Eğer tüyler kazınarak buraya buz parçası konulursa çıkan tüyler siyah olur. Himalaya tavşanımızın sırtına bir buz koymuşuz. Bir süre sonra bu buzun bulunduğu yerden siyah tüyler çıkmış. Bu geçici bir durumdur. Sıcaklığın etkisiyle meydana gelen bir modifikasyondur. Bir sonraki sıcaklık etkisi çuha çiçeğinde görülen bir durum. Çuha çiçeği 30-35 santigrat derece sıcaklıkta beyaz çiçek açarken 15-20 santigrat derece sıcaklıkta kırmızı çiçek açar. Bir sonraki slaytımızda başlığımız modifikasyona neden olan bir diğer etken besin. Dişi arılar arı sütüyle beslenirse kraliçe arı, çiçek tozu yani polen ile beslenirse işçi arılar olur. Yan yana iki tane arı resmi var. Birincisi küçük bir arı, işçi arı. Onun yanında ise daha büyük bir arı var. Bu da kraliçe arı. Altında yeni bir durumdan bahsedeceğim. Nemli yerlerde yetişen bitkiler daha iyi gelişirken kurak yerlerde yetişen bitkiler fazla gelişemez. Nemli bir yerde bulunan bitkinin büyük olduğu, Kurak bir yerde yetişen bitkinin ise daha küçük olduğu resimde gösterilmektedir. Bir sonraki slaytımızda başlığımız ışık. Modifikasyona neden olan etkenlerden ışığı işleyeceğiz. Bitkiler ışık alamadıkları zaman klorofil oluşmaz, beyaz renkli yani albino bitki oluşur. Bir tane resmimiz var altında. Yan yana iki tane erkek var. Güneş altında şezlongda güneşleniyor. Biri beyaz renkli, yanındaki ise koyu renk tene sahip. İnsan derisinin yazın fazla ışıkta bronzlaşması da yine modifikasyona örnektir. Işık etkisi ortadan kalktığında kişi eski ten rengine geri döner. Toprak yapısına baktığımızda ortanca çiçekleri asitli toprakta mavi renkli, bazik toprakta ise kırmızı renkli çiçek açar. Yan yana iki tane ortanca çiçeği resmi görülmekte. Bir tanesi mavi renkli, yani bu asitli toprakta yetişmiş. Yanındaki ise pembe renkli, bu ise bazik toprakta yetişmiş. Modifikasyona neden olan bir diğer etken ise basınçtır. Kara hindiba bitkisi dağda yetişirse uzun boylu, ovada yetişirse ise kısa boylu olur. İlk resimde kısa boylu bir kara hindiba bitkisi, demek ki ovada yetişmiş. İkincisinde ise uzun boylu bir kara hindiba bitkisi dağda yetişmiş olduğu görülüyor. Bir sonraki slaytımızda iki tane yan yana kız çocuğu var. Bunlar tek yumurta ikizi. Yalnız biri daha kilolu, diğeri ise biraz daha zayıf. Tek yumurta ikizlerinden iyi beslenen daha fazla gelişirken diğerinin cılız kalması modifikasyondur. Modifikasyonların özelliklerine baktığımızda modifikasyonlar dölden döle yani nesilden nesile aktarılmaz. İkinci maddemiz modifikasyonlar bir kısmı şartlar değiştiğinde tekrar eski halini alabilir. Bir sonraki slaytımızda konularla ilgili sorularımızı çözelim. Aşağıdaki durumları mutasyon ve modifikasyon olarak sınıflandırınız. İlk maddemiz, haltercilerin güçlü kaslara sahip olması mutasyon mu, modifikasyon mudur? Bu durum modifikasyona örnektir. İkinci maddemiz, bazı insanların al yuvarlarının orak şeklinde olması, bu bir hastalıktır, mutasyona örnektir. Diğer maddemiz, Himalaya tavşanlarının kışın kulak, kuyruk ve ayaklarının kıllarının siyah renkli olması Bir modifikasyon örneğidir. Diğer maddemiz yumurtadan 3 bacaklı çivcivin çıkması. Bu bir anormalliktir. Bu bir mutasyondur. Bir diğer maddemiz albino aslan doğması, yani beyaz renkli aslan doğması bir kalıtsal hastalıktır. Bu bir mutasyondur. Son maddemiz çuha çiçeğinin sıcaklık değerine göre farklı renkte çiçek açması bir modifikasyon örneğidir. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.